De karartmak üzere olduğu bir anda Necip milletimizin imanıyla, inancıyla dikilen aziz hatırasını yaşamak.
الصابرين. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. أولئك عليهم.
Başta on beş Temmuz şehitlerimiz olmak üzere bütün şehitlerimize, Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere ahirete göç etmiş olan bütün gazilerimize, şanlı ordumuzu ve kahraman güvenlik güçlerimizi daima mansur ve muzaffer eyle. Ya Rabbi bizlere hayırları nasip eyle.
Malum buradayız.